Merhabalar YouTube Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. Genshin'in rehberliğinin bir bölümünde daha. Bu bölümde de Sumeru'daki bossların hepsinin nasıl kesildiğini size göstereceğim. Öncelikle tabii şuradan başlayacağım. Buradaki çölde dahil olmak üzere bu arada Sumeru'ya çölü de dahil ediyorum. Normalde ayrı bölgeler ama sonuçta hani toplamda yedi tane falan boss var her birinde. O yüzden hadi hemen gelin başlayalım şuradan. Öncelikle gördüğünüz buradaki boss var. Buradaki boss için en önemli özelliklerden biri bir tane buz karakterinizin olması ve yükseğe vurabilen bir buz karakterinizin olması en iyisi olacaktır. Ama onun dışında da aşırı zor bir boss değil. Hani illa bir buz karakterine ihtiyacınız yok. Ben de şu anda yani buz karakteri olmadan dalacağım ve size göstereyim hemen nasıl kesildiğini. Dediğim gibi hani bunda çok zor bir tarafı yok açıkçası. Bundan sonraki bosslar birazcık daha zor buna kıyasla. Hemen şöyle gösterelim. Öncelikle şu yukarıda gördüğünüz gibi bir tane alan oluşturuyor. Onu buzla vurmanız gerekiyor. Buzla vurduğunuz takdirde daha kolay bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Eğer vurmazsanız birazcık zor öldürüyorsunuz ama hani o kadar da büyük bir sorun mu değil bence. Şöyle hemen vuralım. Gördüğünüz gibi biraz biraz alıyoruz ama işte buz olsak birazcık daha güçlü bir şekilde alabiliriz açıkçası orayı. Hemen şöyle köklere indi şu anda da. Yani köklere indiğinde de aslında buz karakteriniz varsa daha kolay bir şekilde de kesebilirsiniz. Ama yoksa da gördüğünüz gibi hani hasar alıyor yani.
落ちるがいい。貫く。
Şöyle bir daha vuralım. Gördüğünüz gibi buzu kırıldığı anda böyle yok oluyor. Şimdi hemen ikinci boss'a geçelim. Şimdi ikinci boss burada. Gördüğünüz gibi şu boss ismi neymiş hatta ona da bakalım be. Sonsuz Felaket Ejderi'ymiş. Buna gideceğiz.
子供たちは今頃どうしている だろう。
Bunun gidiş yolu burası.
まあ、好きにすればいい。
Şöyle hemen ışınlandığınızda arkanızdaki mağaraya giriyorsunuz. Bu mağarada şöyle gitmeniz gerekiyor. Tam burada bu arada düşme yeri var. Hemen uçarak burayı geçebilirsiniz. Daha sonra da yolunuz zaten düz, buradaki patikayı takip ediyorsunuz. Hani diğerlerine göre birazcık daha uzun bir yolu var. Gerçi bir tane daha vardı uzun bir yolu olan. Onu da birazdan göreceğiz zaten. Şimdi buradaki boss'un iki önemli özelliği var. Birincisi yerde, ikincisi havada saldırıyor. Şöyle düşelim ki kendisi düşmesin. Havada saldırılarında bizden bir tane element çalıyor ve o elemente karşı direnci oluyor. Ama yerdeyken öyle bir sorunumuz yok. Bunu aynı zamanda okçu bir karakter getirebilirsiniz. Böylelikle zayıf noktalarına vurabilirsiniz. Çok fazla zayıf noktası var. Bunlardan birisi zaten gözü. Sonra kanadında falan var. Başka neresinde vardı? Bir yerlerinde daha vardı ama her neyse var işte yani birkaç noktasında. Bu arada aşırı hızlı vurmayacağım ki Uçsun. Şöyle bir daha vuralım. Bence yeter bu kadar vurmak. Bundan sonrasında kendisi uçsun. Tabii uçabilirse. En azından uçmuş halini de göstereyim. Uçacak gibi. Şöyle gördüğünüz gibi ben, benden su elementini çaldı ve artık suya karşı direnci var. Genellikle en son vurduğunuza alıyor. Bundan sonra da eğer ki zayıf noktalarına vurursanız düşürebiliyorsunuz ya da belli bir süre sonra düşüyor. Burası birazcık gıcık bu arada. Hani zor vuruyorsunuz ama hani o kadar da hani sorun değil açıkçası. Çünkü kaçıyor aslında en önemli sorunu. Ama hani yakaladığınız sürece özellikle şuralara falan kıstırabilirseniz yakaladığınız sürece çok da büyük bir sorununuz olmuyor. Şimdi geçelim üçüncü boss'a. Üçüncü boss'un konumu burası. Buraya öncelikle ışınlanmanız gerekiyor bu arada hiç gelmediyseniz. Ondan sonra şuraya gidiyorsunuz. Bu karakterin, yani bu boss'un karşısına bir ateş karakteri getirseniz güzel olur ve elektrik karakteri getirmeseniz güzel olur. Ama tabii bazı başarımlar için elektrik karakteri getirseniz iyi oluyor ama normalde işte bu karakter ateşten ve elektrikten etkileniyor. Ateşin karşısında güçsüzleşiyor, elektriğin karşısında güçlüleşiyor. O yüzden de ateşle geldiğiniz takdirde çok rahat bir şekilde kıra yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi ateşle vurduğumda renk tonu daha koyulaştı. Bu koyulaşmasıyla birlikte aslında şu anda geri düzeldi mesela. Koyulaşmasıyla birlikte artık daha güçsüz oluyor yani. Ve hadi biz de buradan devam edelim. Bu arada şunlardan da birkaç tane yendiğinizde farklı bir başarım alıyordunuz. Ama neyse, devam edelim. Bu da temel olarak böyle bir boss'tu. Çok fazla zor değil zaten. Hadi bir sonraki boss'a geçelim. Sonraki boss için buraya geldik. Buradaki dua hipostazını keseceğiz. Bu karakter için şöyle bir sorun var. En azından bir tane Dendro karakterine, en azından bir tane de Elektro karakterine ihtiyacınız var. O yüzden yani sizi aşırı zorlayabilecek bir şey. Eğer ki karakterleriniz yoksa. Bu arada neden bu kadar dondun ya? Neyse. Yani en iyisi bunun karşısında Nahida oluyor açıkçası. Nahida ile birlikte çok rahat yapabiliyorsunuz. Ama şöyle bir sorun var. Bu Dendro hipostazı olduğu için Dendro'dan zaten hasar da almıyor bir de. Yani buna karşı üç kişi savaşmak zorundasınız. Böyle bir sorunu var bu karakterin. Ama şöyle geldiğinizde zaten genel hipostazlar gibi hasar yemiyor. Biz hemen şöyle savunmamızı alıp bekleyeceğiz yani açılmasını. Açıldıktan sonra şöyle bu vuruşu yaptıktan sonra açılıyor. Hemen gelip buradan saldırmaya başlayabiliyorsunuz.
Olabildiğince yavaş keseceğim ki daha farklı saldırılarını falan da görebilirsiniz. Şöyle bu arada hemen yapar. Böyle üç vuruş yapıyor. üç vuruştan sonra bu da açılıyor yeniden.
逃げ道はありません。
Bu arada iki tur yeter bence. iki turun sonunda şöyle. Bu arada öldüremedik be. Neyse üç tura geçtik o zaman. Yapacak bir şey yok. Şimdi geldiğinde öncelikle şöyle üç tane alan oluşturuyor. Bunları öncelikle böyle Dendro ile aktifleştirmeniz gerekiyor. Tabii kendisi de Dendro ile aktifleştirebiliyor. Ama ondan sonra bir de şöyle elektrikle daha da aktif hale getirmeniz gerekiyor ki onu hızlı bir şekilde doldurabilirsiniz. Doldurduğunuz takdirde otomatik olarak şöyle ölüyor. Gördüğünüz gibi. Yani genel mantığı önce üç taneyi aktifleştir, elektrik ver. İsterseniz bir bir de aktifleştirip elektrik verebilirsiniz. Ama hani bunu yapmadan kesemiyorsunuz karakteri. Ve bu yüzden de Dendro'dan da hasar almadığı için kesinlikle bir karakter az geliyorsunuz buraya. Ama neyse, hadi bir sonraki boss'a geçelim. Bir sonraki boss'umuz burada. İsmi neydi hemen bakalım. Yarı ölümsüz ağ gözetim matrisinin algoritması. Bunun için sadece önemli olan bir tane elektrik karakterinizin olması. Ama zorunlu değil. İsterseniz daha hızlı bir şekilde kendinizi de öldürebilirsiniz. Veya belli bir süre beklediğinizde de sıfırlanıyor zaten. Bu yüzden illa elektrik karakterine ihtiyacınız yok. Elektro karakterine ihtiyacınız yok. Ama elektro karakteriniz olsa iyi olur. Çünkü gördüğünüz gibi önümüzde şu anda görünmez olarak bekliyor. Belli bir noktadan sonra yeniden görünmez olacak. Görünmezliği aktifsiz, aktivemesini engellemek için elektrik kullanmamız gerekiyor. Yine olabildiğince yavaş keseceğim bunu.
これ こそが知恵の伝道。裁 きの雷。
Şöyle ulti falan kullanmadan. Belli bir noktadan sonra kapanıyor ve öncelikle başka şeyleri kesmemiz gerekecek. Böyle birazdan göstereceğim onu da. Artık yeter. Yeter. Ölüyorsun. Yeter. Gördüğünüz gibi görünmez oldu. Öncelikle şimdi şunları kesmemiz gerekecek. Bunları kestikten sonra öncelikle elektrikle vurmanız gerekiyor ki ben de otomatik vurduğu için Raiden karakteri otomatik vuruyor elektriği. Otomatik vurduğu için görünmezliğini de iptal etti ve böylelikle böyle öldürmüş olduk. Bunu da geçmiş olduk ve bir sonraki boss'a geçiyoruz. Bir sonraki boss burada. İsmi neymiş? Seket, Setek Solucanı. Bu karaktere karşı, bu boss'a karşı öncelikle rüzgar karakteri getirmemeniz gerekiyor. Rüzgar dışında da bir tane de etkileşim verebilecek element getirmeniz gerekiyor. Bu su olabilir, elektrik olabilir, buz olabilir veya ateş olabilir. Bunlardan birini getirmeniz gerekiyor. Belli bir noktadan sonra çünkü etkileşim yapmanızı istiyor. Bu etkileşimi yaptığınızda boss bayılıyor. Eğer yapmazsanız daha güçlü bir şekilde saldırıyor size. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında da başka herhangi bir olayı yok açıkçası. Böyle girişi birazcık uzun bir de.
Böyle bir sıkıntısı var. Ama her neyse, hadi hemen şuradan başlayalım. Öncelikle bu çok fazla yerin dibine giren bir boss. O yüzden de hani büyük saldırılarınızı dışarı çıktığına emin olduğunuz zaman da yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Veya yine de şöyle vurabilirsiniz, yani çok önemli değil. Ama gördüğünüz gibi hani böyle kaçacak. Bu arada çok öldürmek istemiyorum hemen. O yüzden çok vurmayayım. Şöyle gördüğünüz gibi bu aşamaya geçtiğinde burada şu anda elektrikle falan vurmamız gerekecek. Şöyle alanlar oluşturdu. Buna vurduğunuz takdirde gördüğünüz gibi düşüyor. Ve sonrasında istediğiniz gibi dövebiliyorsunuz bu boss'u da. Bu boss da gördüğünüz gibi oldukça aslında basit bir boss. Sadece önemli iki noktası var işte. Rüzgar karakteri getirmeyin. Bir tane de etkileşime girebilecek bir karakter getirin yeterli. Şimdi geçelim son boss'a. Geldik hemen buraya. Buradaki günahkar arındıran diye bir tane boss'umuz var. Bu boss'a gideceğiz. Bunun için galiba üç yoldan da gidebiliyoruz ama ben burayı genel olarak tercih ediyorum. Şuradan aşağıya inip ilerlememiz gerekiyor. Bu boss'ta önemli olan noktalardan biri dört tane etkileşime giren elementle etkileşime giren element getirmeniz gerekiyor. Yani şöyle, burası zaten şu anda da görüyorsunuz. Buz, ateş, elektrik ve su elementleri. Bunlarla etkileşime giren yine buz, ateş, su ve elektrik elementlerini getirmeniz gerekiyor. Çünkü bu boss dört farklı kalkan alıyor ve bu dört farklı kalkanı dört farklı elementle birlikte kesebiliyoruz. Ama neyse, hadi ilerleyelim hemen. Şöyle yukarıdan da gidebiliyormuşuz bu arada daha hızlı gitmek için. Hemen gelelim şuraya. Gerçi bunun üç tanesi varmış. Ateş yoktu galiba. Yani şu anda en azından dediğine göre ateş yokmuş. O zaman en azından şöyle atalım.
ここより寂滅の時。
Tabii bitiyor. Bu işte belli noktalarda kalkan alacağız. Biz de böyle kalkanını kıracağız bunun. Şöyle gördüğünüz gibi mesela burada buz varmış. Hemen buzu kıralım. Şurada su varmış. Suyu da şöyle kıralım. Ama kıramadık, yetişemedik. Neyse.
君に捧げよう。
Şimdi buz kalkanı, su kalkanı aldı. Bunu buza, buzla birlikte kesebiliriz. Hemen şöyle.
踊りなさい。
Aynı zamanda ateş kesiyor mu? Ateş az kesiyormuş da elektrik daha iyi keser bunu.
逃げ道はあり。
Bir de buz tabii ki de. Genellikle buz bu arada daha iyi kesiyor. Şöyle gördüğünüz gibi kalkanını kırdıktan sonra artık hasar verebiliyorsunuz. Hemen şöyle buz kalkanı aldı. Biz de ateşle vuracağız bu sefer de. Gördüğünüz gibi bu kalkanı da kırdık.
開幕だ。
Bundan sonra elektrik kalkanı alacak. Elektrik kalkanını da yine buzla birlikte kırabiliyorsunuz.
Onu da hemen şöyle. Yani bir Ayaka bir, bir Diluc aslında yetiyormuş buraya. İlla dört tanesine gerek yokmuş. Tamamdır. Şimdi artık savaş moduna girebiliriz.
裁きの雷、無我の境地。
Hemen şöyle. Tüm kalkanları kırıldıktan sonra böyle vurabiliyorsunuz. Tabi hemen yeri dolduruyor. Ama şöyle. Şimdi geri ateşe girecek. Yani buza girecek. Buzdan sonra yine ateşle kesebilirsiniz. Sonra yine elektriğe girecek. Elektriği yine buzla kesebilirsiniz. Ama dediğim gibi en azından hani bir buz, bir tane ama sürekli buz vuran birisi. Bir tane de ateş karakteriyle geldiğinizde burayı çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İlla suya gerek yokmuş bu arada. Ben bunu ateş de vardı diye hatırlıyordum ama ateş yokmuş burada. Dediğim gibi bu iki karakterle gelin, gayet yeterli olacaktır. Sizde de bir buz büyücünüz falan varsa. Ama her neyse böyleydi işte genel olarak, böylelikle bir boss kesme bölümünü daha bitirmiş olduk. Bundan sonra Fontaine'le devam edeceğiz. Tabii Fontaine'ler galiba bütün bossları çıkmıştır ya ama neyse yine de beklerim bunun için. Ama neyse böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Bir sonraki bölümde görüşürüz.